Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyorum? Evet, bugün sizlerle e, nulls G G oynayacağım. Brawl Stars oynuyordum, P U B G oynuyordum, Roblox oynuyordum. Bir kere de bunu oynayayım dedim. E, ismimiz ne olsun? Durun. Dördüncü hesabım olduğu için buna Pro yoktur. Ha, evet. Promer. Bu dördüncü hesabım, hepsinin ismi böyle. Promer dört olsun. Ha, çok sade girdi yalnız. Ee, bence omega kutu. Ekrana tıklayışımı görmeniz lazım. Oğlum kutular geri dönsün ya.
Now, come on, let me show you how it's done.
Yani nulls Brawl olduğu için beklenir hareketler çok da umurumda değil açıkçası. Şöyle başlayalım. Savaş kutusu bir şey vermez. Yazık, kıyamam çocuğa. Ama öyle demeyelim yani. Crow çıkaranları da biliyoruz. Ya bir daha büyük kutu açtım. Totem gitti. Zaten totem yapmıyordum, o ayrı bir konu. Şöyle mega kutuya geçelim. Dört karakter geliyor. Tik. Ya sen gelme ya. Seni istemiyorum. Vallahi sen git Tik ya. Bu ne biçim kara ne biçim karakter diyecektim. Ne, Tik çok kötü. yüz altmış bir şelime. Oha. Gerçi şu an onlar işe yaramıyor ayrı bir konuda. Konu. Abi oğlum bütün karakterleri maxlayak ya. Arkadaşlar merak etmeyin. Bütün karakterleri bir elması şeyler alarak falan maxlayabiliyorsunuz da. Ben şey kutudan çıkarmayı daha çok seviyorum. Çünkü kutu, kutu reisler. Bir de mega kutu açalım dedim. Bu arada size bir detay vereceğim. Bakın şimdi. Bu yeni mega kutu, şu kırmızı kısımları var ya. Kırmızı kısımları. Oraya dikkatli bakın. İsterseniz videoyu durdurup bakın. Tamam. Orayı gördünüz. Şimdi ya savaş kutusu bir dur. İnşallah hatırlıyorsunuzdur. Bu da yeni mega kutunun kırmızılığı. Bu daha fazla kırmızı değil mi? Benim gözüme en azından öyle geliyor. Hadi be omega kutu. Bir tane senden gelir bari ya. Hadi. Gelmedi. Zbamki yapacağım. İki karakter geliyor. Jackie geç geç geç. Bunlar boş iş kanka. Bak Gus ağlayarak geldi. Bunu oradan zenzen de görebilirsiniz.
Abi var ya şu an çok sade ilerliyorum. Oha bir, bir ikilik daha geldi Omega kutu. Ben eski bro istiyorum. Bu ne ya tipsiz. Bunun saçı cidden e, depresyona giren dayılar gibi değil mi? Al destan. Oğlum bana şey efsanevi lazım. Üf, anlatamadım ben bunları ya. Ne yapacağız ya? İki tane. Üç. Dynamike is song tutorial. sekiz bit diyecek bir şeyim yok. Bu. Al. Ne yapayım ben bunu? Süper Ender oynamıyorum aga ben. Aga ben. Hiper şarj ne alakaysa ama hiper şarj da havalı bu arada ya. Sismik kolay çok da umurumdaydı. Hiper şarj kutusu havalı. Bir tane daha. Artık bir efsanevi verir misin? Al süper. Oğlum süper enderleri bitirmeye çalışma lütfen. Durun lan şimdiden kaç karakterimiz oldu çok merak ettim. Oha on üç olmuş bile en büyük destansı. Neyse biraz Brawl Pass açacak. Sadece kredi açacağım. Arkadaşlar bugün neden biraz sadeyim? Saat bilmem kaç olmasına rağmen neredeyse yeni uyandım diyebiliriz. O yüzden. Dur dur. Sakın bir daha enderlik geçme. Direkt bin kredi alacağım, bakalım ne olacak. Oyun çok kasıyor. üç yüz. İlk karakterimiz Ricochet. Ben bunu hala Ricochet. Ah, efsanevi hepsini bozdu şimdi. Combo yapamam artık. Bir daha şuraya gelelim. Alalım spam key'i. Deneyelim en azından. Zaten bir maç gir girsem yine şey olur da o ayrı bir konu. O başka bir videonun konusunda. Arkadaşlar son zamanlar en son çektiğim Roblox videosundan sonra full ekrana kilitlendim ya. Adam gibi video çekemem. Nani geldi bu arada. Yani Nulls G G olduğu için çok bir şey değil agalar. Nulls G G yani normal bir şey. Neden hala Shelly'yi kullanıyorum dersiniz. Bütün karakterleri max'ta yani alak sonra max'larız. Yani onun da bir elmasla yapabiliyoruz, onu da biliyorum. Bakın göstereyim. Ha, bu arada siz göremediniz benim F S C'mden dolayı da oyuna başlayınca bir milyon elmasla başlıyoruz. Şunları alırsak işte dediğim gibi. Öyle maxlanıyor, hiper şarj geliyor. beş ne alaka?
Oha, on beş yazdırmışız. Sanırım öyle oluyor. on dört veya on beş yazdırdık. Hadi artık bir tane efsanevi.
Let's get this party started.
Enderler bitmek üzere. Hadi bitsinler. Vallahi istemiyorum ya. Aga be, o eski ekran. Bu eski ekranı unutmayacağım. Abi şu enderlerden bir tanesini elmasla alak ya. Çok gereksiz. Nita kalmış. İlk Nita çıkmıyor muydu? Süper enderlerden ne kadar kalmış? Ana süper enderler bitti mi? Yok lan, süper enderler bu kadar olamaz. Vallahi bitmiş. Kaç tane ki? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha, kör olduğum için görememişim, kusura bakma. Bir efsanevi çıkarttı, çıkarttığımda o şeyi değiştireceğim valla. Hadi. Hadi. Hadi gaz veriyorum. Hay ben senin destansına ya. Neyse destansı da eh işte. Oğlum on on bir kere tıkladım hala gelmedi. Mega kutu direkt çökmüş agalar. Ah. Sizce efsanevi çıkar mı? Şu an yorumları yazın. Efsanevi çıkar mı? O kendi açılıyor sandım. Bu arada Nulls Brawl'da şu an böyle bir bug var. Ah, çıkmadı. Hakkınızı helal edin <laughs> çıkacak diyenler. Ee, bence hiç kimse dememiştir de o ayrı. Kusmuyor. Oğlum zaten bunlar işe yaramıyor salla ya. Shelly'e bile verebilirim. Bunlar şu an işe yaramadı. Ben bir oyundan çık gir yapıp geliyorum. Evet abi çık gir yaptım da ne ara sekiz dakika olmuş la. Hiper şarja tıklamışım ya. Bu arada hakikaten ne ara sekiz dakika oldu. Benim hiç haberim yok lan. Allah Allah. Oğlum çok boş geçti o zaman. Allah şu an kendimi çok garip hissetmeye başladım. Oh be, artık bir tane gizemli tam koyarım çöpe. Yine tıkladım. Neyse ben efsaneviyi saklayayım. Hadi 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 ve go. Yok çıkmadı. Yapacak bir şey yok abi. Şöyle çıkalım. Gelelim. Zbamke'yi açalım bari. Zbamke. Spike'ı Zbamke diyesim geliyor ya son zamanlarda.
Direkt bin kredi alsam neden boş yapıyorsun diyenleri biliyor, duyuyorum. Aa, diğerlerini de alayım da uğraşmayayım sonra bin kredi aldıktan sonra. Teşekkürler efendim. Geliyor. Zbamke. Spike ya. Zbamke işte. Gizemli. Gizemli ışık. Garabet. Vallahi devam edelim arkadaşlar. Devam, devam. Mortis gelmedi ya. Açamadık ya. Oğlum hiper şarj kutusu var ya. Star drop'u işte. Star drop'lar bok gibi. seksen üç elmas yok, ben almayayım. Şu tipsize bakın ya. Bari kostümü. Na, ya ya bedavaya alırız şimdi biraz bak. Bütün karakterleri maxlamak istiyorum. Bazı kişiler için bu bir saat sürer. Benim için iki dakika sürer. Kutulardan yani. Kesin kesin on dakika olmuş lan. Oğlum bu arada son zamanlarda zaman çok hızlı geçmiyor mu lan? Zıbam. Oyundan çık gir yapınca nazar değdi arkadaşlar. Ben bir daha çık gir yapayım en iyisi. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Ona bile üşeniyorum son zamanlar. Abi. Aa dur. Zıbamke'yi aldım, onu koyayım ekrana. Ya mega kutu bir git ya. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. O, şu Nulls Brawl'ın sevmediğim yanı iki kere tıklıyorum. Bir anda şey oluyor. Diğer kutuyu açıyorum. Sinirleniyorum. Yavaş oluyor. Zıbam. Surge çıkınca maça gireceğim. Surge çıkınca Surge'la maça gireceğim. O kadar da değil. Şimdi Surge falan çıkmaz. Hadi efsanevi çıkınca olsun. Heh, dedim. Çıkmaz. Çıkmaz. Bu arada arkadaşlar bayağı bir çıkmazsa ben yine de gireceğim maça. Surge'ü beklemeyiz. Surge'ün zevkini mi bekleyeceğiz biz? Allah'ını seviyorsan. Bu arada on bir yazdı. Bir karakter. Destanslar bitene kadar bunu yapacak mı? Oğlum benim diğer hesaplarımda arda arda beş tane efsanevi geldi lan. Keşke videoya çekseydim. Hiper tıkladım, bozulabilir bir anda oyun. Öküzün hiper şarjı diyorum. Çelikten çene değil, öküzün hiper şarjı. Ah, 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 ne zaman anlayacaklar? Bir efsanevi istiyorum lan, kredilerden çıkarttığımı saymam ben. On on.
Arkadaşlar YouTube'u bırakıyorum. Şu an çok sinirlendim. Bir daha oyun oynarsam adam ol- olayım. Hehe boy. Şaka yapıyorum lan. Of sonunda bir on iki. Ya gider şimdi Ender karakterler Max olmasına rağmen yine Ender karakterde. Biliyorum yani bu oyunu. Al gizem. Bu da destansı. Nereden? Aslında Edgar bu arada en, en kötü efsanevi olmalı. Çok iyi. Gerçi o zaman daha fazla güç eklerler. Sonracığıma hiç, hiç kimse bir daha oyun oynamaz. Edgar çok güçlü, karşıma çıkınca oynamak istemiyorum ya. Ben oynuyorum, oynayamıyorum. Olur falan filan. En az şöyle bir iki milyar o kadar oynayan olduğunu düşünmem de neyse. Aslında bayağı fazla da Supercell'in kitlesi. Oğlum bir ara şey e, Ömer'le konuştum, şey mi açsak lan? <laughs> Videosu seri. Aa, hakikaten şu an konuşacak. Otaya bağladım ben çünkü açma konusunda. Şu an çenem de susmuyor. Neyse ben öyle olmuşum. Yapacak bir şey yok yani. Şu an nefes bile almıyorum. Farkındayım. on bir yazdı bu arada. Aa, arda arda konuşmak çok zormuş. Neyse ne çıkıyor? Pearl çıktı. Lan bir efsanevi istiyorum ben. yirmi altı tane şey destansı var. Ee, yani onların çıkmasını bekleyeceğim. Bir de gizemlileri var bunun da. Bas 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 bas. on bir yazdı. Kesin yine destansı veya gizemli. Gizemli çıksın da ne oldu?
Thrilled to be here. Really.
Canım benim. Güzel şey, güzel şey. Canım benim. Nusçicim benim. Bravo sana. Vallahi sen olmasan biz ne yaparız ya? Canım Nusçicim benim. Çok iyi birisisin. Çok iyi ama çok iyi birisisin kanka. Hemen bir kit verince benim gevşeyişe ne demeli? E, e. Bu arada Brawl Pass kostümlerinin olması da çok güzel. Çünkü Kit'in Brawl Pass kostümü çok güzel ya. Neden şimdi bunları yaptım söyleyeyim mi? Şimdi bunları yaptım ya. Bilenler bilir. Ya şey bakın hiper şarjları falan geldi. Şeyleri geldi.
You aimed low and managed to miss the mark.
Kostümleri geldi. Şöyle hemen herkes mavi kullanıyor.
You are stuck with
O yüzden ben bir kere de bunu kullanayım. Zaten Max durun kalkanı alayım. Onun için şey fieskimi çekmem lazım. Bir daha koymam lazım. Bir daha çekmem lazım. Şunu da değiştirelim. Hesaplaşmaya girmeyeceğim. Aslında hesaplaşmaya gireceğim ben neyse.
Did I smell tuna?
Giriyor. Girmiyor. Of oğlum Berry çok kötü duruyor. İkincisi ben şarkıda hala ben de sesi duyuyorum. O değil de Leon da çok emoji basmamam lazım.
Cats out of the bag.
Aa mal.
Tabii oğlum sıkıştım. Çok gereksiz harcıyorum bazen. Ya şunları kırmadan yapamıyorum.
Feline frenzy.
Ağla bebe. Abi Kit zaten süper özelliğinin hızlı dolmasının sebebi Kit süper özelliksizlik pek bir şey yapamayabilir. O sırada Kit tutorialcılar. O sırada Frank. Du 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 du. Hop. O benim kilim. Ya benim süper özelliğimi boşuna harcattı şimdi. Bebe ya. Vallahi bebe ya. Şu öndeki fake bu arada.
Bounce, bounce, and bounce.
Bunun olacağını biliyordum. Leon'un dibine girmemeniz lazım. O zaman ne yapacağız? Bir daha gireceğiz. <laughs> Abi bunun mantığı budur kanka ya. Nuskonet'te. Öf, oğlum video çok uzun oldu ya. Dün zaten otuz dakikalık video atmışım.
Where, where did that small red dot go?
Oğlum ben de bir kere uzun video attım, onunla övünüyormuş gibisin. Hayır ben mal mıyım Dog'un yanına gideceğim. A F K taklidi yapıyorlar, ben bilmiyor mu sanıyorsunuz? Evet. Brr. Çok yaşamışlığım var, o yüzden artık tecrübe kazandım. Bu arada Cordelius'lara güvenmeyin. Bir kere arkadaş oldum, içime etti. Ya Clancy gibi git ya. Crow vallahi bir atladım böyle. O sırada hiper şarjı basar. Tı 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 tı. Süper özelliği doludur. Tı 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 tı. Böyle benzetmeler yapıp durduğum ben de farkındayım ve çenem susmuyor. Buna bir çare bulmamız lazım.
Forever.
Hop, süper özellik basamadan öldü o. Süper özellik kısmı sarı oldu fark ettiyseniz. Yo. Cordelius bir kere beni satmıştı, o günden beri Cordelius'lara güven. Öldürdüm en azından. Bakın ucumu çıkarttım. Sol üstte bakarsanız belli olur. Oğlum ben de on beş kupa on beş kupa gidiyorum ha. Bu nedir?
Don't start believing.
O zaman Surge bekleyeceğiz. Ve alo. Oğlum bütün şansım gitmiş ki lan benim. Bir oha cidden bu kadar olamaz. Yanlışlıkla ben bütün karakterlerimi mi maxladım lan? Yo. Omega kutu kendine gel. Sen iyi misin? Maxladık diye yapıyor, doğru. Maxladık diye yapıyor kanka. Arkadaşlar kusura bakmayın ama bunu yap bunu yapmak zorundayım.
Bu arada arkadaşlar ya Omega koyayım. Boş ver. Arkadaşlar dükkana yeni bir teklif gelmiş. Bir elmasa Shelly. Oğlum bir elmasa karakter var. Bir de efsanevi bu arada Shelly. Efsanevi kesinlikle. Almazsam adam olmayayım. Ama bende sıfır elmas vardı. Borca girdim. Biliyorsunuz bir elmas bile iki milyon T L. Anladık şimdi seçenleri. Yapmak zorundaydım. Şimdi hepsini maxlamam lazım. Of. Oğlum şu an facecam'i görmedim. Çok komik olmuş olabilir.
Here, really.
Arkadaşlar bitince beni haber verirsiniz. Tekrar deneye tıkladım. Aslında çok uzun sürmüyor ya. Ben de boş yapıp durmayayım.
Sorry.
Sorry diyor sonracıma. Niye? Evrim geçiriyorum. Oğlum yeni kalkmış gibi hissediyorum kendimi. Onlara o sırada on dokuz dakika. Oha lan, zaman çok hızlı geçmiyor mu? Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Bu arada burada ma Mecha Şövalye kızı Mecha Şövalye Surge, Kızıl Şövalye Surge. Ben en eskilerin adamı olmak istediğim için bunu seçiyorum. O zaman başlayalım. F S G'me neden şu an öyle yapıyorum bilmiyorum. Çok boş yapmak istiyorum. Oğlum ben de her zaman farklı odalarda çekiyorum videoyu bu sefer. Bu sefer de başka bir yere. Oha, oto sıktı. Durun ki teşinden bulaşmayalım abi. Şöyle biraz level kasak. Süper özelliğimizi. Sonra acaba bakarız, onu hallederiz. Süper özellik attım zaten direkt. De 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 de. De de de. Oğlum buradan birisi çıkar ya, ben korkuyorum. Korkmuyorum lan. Biz acıların adamıyız, kesin birisi yok ya. Gelin bakak. Şuraları biraz ben şuralara baktık, hatta bir de ışın atalım. Olmadı. Yardıma geldim abi. Ana. Yardıma geldim abi dedim de Willow çıktı lan. Belki oyuncusu. Arkadaş olmak istiyorum. Öldürsene lan cin. Ben uğraşmak istemiyorum şu an onunla.
Arkadaş oldum da. Ya oğlum ya. Hiç süpere kasamadım. Sırf benimle dönecek diye. Bu arada Mortis beni satar. Oğlum mermim çok düşük. Oğlum Surge oynamasaydım ama ilk üçe beleşçilikle girdim ya. Cini cidden güzel oynamış. Mortis'e ne demeli, beleşçilik yaptı bizden. Vay eşek.
Somebody call for Surge.
Somebody call Surge.
Invisibility.
Invisibility.
We can do this.
Diğerini almak istemiyorum bu sefer. Beyaz kurtu çok aldım çünkü. Diğerini de şu yapalım, ne işe yarıyor bilmiyorum. Fieskin'in attığı bakış. Yönün. Arkadaşlar yüklenince bana haber verirsiniz. Şaka lan şaka. O sırada şey izleyenler sanki inanmıştım.
We can do this.
Oğlum Leon bu arada çok iyi ya. Leon. Leon değil Leon. Hayır kit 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 kit. Oğlum altın şeyini mi kullanıyorum? Herhalde o da Brawl Pass'tan bitmiş. Bu arada ben Sandy'yi de eh işte güzel oynuyorum. Max'ta da. Şöyle yapalım. Oğlum benim yük kasmam lazım. Çok boş yapıyorum ya. Aa, bilgisayarımız çok kötüydü arkadaşlar. O yüzden izleyemediniz. Daha yeni dondu. Kesinlikle. Ee, <laughs> yine dondu kesinlikle. Öf, çok sıkıldım. Arkadaşlar zaten bütün karakterleri maxladık. Şöyle bir birincilik yapalım. Sonra videoyu kapatırız. Yarın bir daha çekerim. Yani çok sevdiyseniz beş like gelirse düşünürüm. Çok izleyen olmadığı için beş like diyorum, çaktırmayın. Benim süper özelliğimi çalmış. Oh be, kesin şu çalılarda da daha iyiymiş. İşte diyecektim. Hop Charlie git. dokuz yüklü.
O kadar beleşçilikle geldim. Bebeğim bu ya. Hep efsanevi oynadık lan. Rafs abimin acısını hiç kimse çekemez.
Romeo uniform, Foxtrot, Foxtrot.
Fuck chart, fuck chart mı dedi? Rafs abi ayıp oluyor. Böyle oynamayı deneyeceğim lan. Yok olmuyor. <laughs> Olmuyor.
Let's go, go, go!
Oğlum Rafs bir dönem popüler, diğer dönem unutulan o çocuk okuldaki. Hatırlayanlar hatırlar. Hatırlayanlar hatırlar deyip duruyorum. Bunu da yapmayı çok seviyorum. Şunu. Anladınız, şu şeyleri vurmayı işte ya. İsmi neydi, iskeletle kaf- kuru kafa diyeceğim. Bunlar benim dayımın oğlu. Frank babaya veriyorum. Hayır Bibi öldür onu. Vallahi gıcığıma gitti. Neyse arkadaşlar videoyu bitireyim en iyisi. Çünkü zaman çok hızlı geçiyor bugün. Ne ara yirmi altı dakika oldu. Neyse. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, iki dakika lütfen. <laughs> Kitin var mıydı lan ipede? Yoktu. O zaman şunu koyayım. Arkadaşlar şunu değiştirmeyi bilen var mı? Brawl Stars'ta daha farklıydı. Anladık kesin kesin aynen. Neyse. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz, seviliyorsunuz. Bye bye.